Merhabalar hanımlar, Aysun Oya Dünyası kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yandaki zili aktif hale getirerek diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz hanımlar. Bugünkü modelim tek sırada giden pullu model hanımlar. Oldukça kibar duruyor. Alt zincirlerimi iki kere de çektim. Sizin de öyle çekmenizi tavsiye ederim. Hemen şöyle göstereyim. Çok da şık duruyor. Gümüş pul kullanmıştım hanımlar ben bu yazmada. Sanırım altı milimlik pullar. Şu an altın sarısı gold rengini kullanacağım. Hemen başlamak istiyorum. Hanımlar siyahta da video çekmesi zor oluyor. O yüzden net çıkmazsa kusura bakmayın. Hemen tığımı ipime sabitledim. Hemen bir tane tığ battımdan iki kere tığıma doladım. Hemen tığ battımdan battım. bir, iki, üç, dört kere de çıktım. İki tane tekrar tığıma doladım. bir, iki tane tığ battısı atladım. Üçüncüye battım. bir, iki tane doladım. Üçüncüye battım. bir, iki, üç ve dört kere de çıktım. Başlangıç şekli bu şekilde. Hemen hanımlar dört tane zincir çektim. bir, iki, üç ve dört. Pulumdan aldım. Tığıma taktım pulumu. Hemen pulumu taktıktan sonra burayı kapattım. Sağ tarafa yatırdım. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Tekrar iki kere tığıma doladım.
Aynı tığ battısına battım. bir, iki, üç, dört kere de çıktım. iki tane tığıma doladım. bir, iki, üçüncüye battım. bir, iki, üç ve dört kere de çıktım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Pulumu taktım. Hemen burayı kapattım. Hanımlar, ben pulları normalde ipe diziyorum. Göstermek için bu şekilde yapıyorum. dört zincirimi çektim. iki tane doladım. Ve aynı yere battım. üç kere de çıktım. Ama biraz küçük olsun derseniz üç kere de çıkıyoruz. Tekrar iki tane doladım. Üçüncüye battım. bir, iki, üç, dört. Burayı dört kere de çıkıyorum. Hemen dört tane zincirimi çekiyorum. Pulu taktım. Hemen geçirdim. Hemen sağ tarafa yatırdım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. iki kere doladım. Aynı dibine battım. bir, iki, burayı üç kere de çıktım. iki kere doladım, iki tane atladım, üçüncüye battım. bir, iki, üç, burayı dört kere de çıktım. dört zincirimi çektim. Hemen pulumu geçirdikten sonra hemen sağa yatırdım. dört zinciri çekip iki kere doladım.
Aynı yerinden battım hanımlar. bir, iki, üç kere aldım burayı. üç kere de aldığımız zaman daha düzgün duruyor. bir, iki, üç tane, iki tane atladım. Üçüncüye battım. dört kere de çıktım. dört zincirimi çektim. Pulumu taktım. Hemen yan tarafa attım. bir, iki, üç, dört kere de çık. dört zincirimi daha çektim. iki tane doladım. Buraya bir, iki, üç kere de çıktım. Bu şekilde hanımlar, ütüyü bastığımız zaman daha düzgün duruyor. beş tane çektiğimiz zaman hem büyük oluyor hem biraz şöyle açılıyor hanımlar. Normalde zaten ütüyü basınca açılıyor. Diğer türlü daha fazla açılma yapıyor. Ben bu şekilde yapıyorum bu modeli. İsterseniz bir tane daha yapayım. Hemen ipimi iki kere doladım. Bir iki tane atladım. Üçüncüye battım. Burayı dört kere de çıktım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Hemen pulumu da taktım. bir, iki, üç, dört. iki tane doladım. Burayı yaparken hanımlar çıkarken bir, iki, üç kere de çıkıyorum ben. Şu şurayla üç kere de çıktığım zaman ikisinin boyu aynı oluyor hanımlar. bir, iki, üç, dört kere de çıktım, burayı kapattım. dört tane zincirimi çektim.
Hemen pulumu da kapattıktan sonra sağa yatırdım. Aynı dibine battım. bir, iki, üç kere de çıktım. Umarım anlaşılmıştır hanımlar. Evet, ütülendiği zaman daha güzel duruyor hanımlar bu şekilde. Bunu da aynı şekilde yaptım ben size gösterdiğimiz gibi. Böyle daha düzgün duruyor hanımlar. Hepinize kolay gelsin hanımlar.